Havada değil.
Ya o anda zaten benim şeylerim gelmiş yani, sinirlerim üstüme geldi.
Ben bu hikayeyi hep duyuyorum. Hayır. Hedef alıyorsunuz.
İddiaya göre dün Turgutreis Bahçelievler Mahallesi'nde hayvancılık yapan bir vatandaş koyunlarına saldırdığı gerekçesiyle bölgedeki sahipli bir köpeği arka sağ bacağından vurdu. Köpek can havliyle olay yerinden kaçarken silah sesini duyan mahalle sakini ve Bodrum Kent Konseyi Hayvanların Yaşam Hakkını Koruma Çalışma Grubu Mahalle Gönüllüsü Ebru A. köpeği aramaya başladı. Ebru A. yaralı köpeği kan izlerinden takip edilerek bir bahçe içerisinde buldu. Ardından köpeğin sahibine ulaşılarak hayvan Animal Center Veteriner Kliniğine götürülüp ameliyat edildi. Köpeğin sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. İhbar üzerine köpeği vuran şahsın evine giden jandarma şahsın ifadesini aldı. Ayrıca olayı gerçekleştirdiği ruhsatsız silahına el konularak idari işlem yapıldı. Muğla Barosu Hayvan Hakları Komisyonu Başkan Yardımcısı Avukat Arzu Ayyıldız ise köpeğin sahibiyle birlikte olayı gerçekleştiren şahıs hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını dile getirdi.
Vurmak için de değil. Yani korkutayım diye.
Geçtiğimiz günlerde de Konacık'ın Gazderesi bölgesinde yine bir besici hayvanlarına saldırdığı gerekçesiyle bir sokak köpeğini caddede iki el ateş ederek öldürmüş, ardından cesedini çöp konteynerine atmıştı. Tepki toplayan olayla ilgili ifadesi alınıp savcılığa sevk edilen şahıs serbest bırakılmıştı.
Sen tüfeği havaya diksen ok gelip de köpeğin ayağını bulmaz. Ya da gövdesini bulmaz. Doğru mu ama?
Tesadüf denk geldi.
Haksız mıyım?
Tesadüf denk geldi.
Ya tamam.
Değilim.
Her neyse.